Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gecemiz, sohbetimiz hayırlı mübarek olsun kardeşlerim. Yeni bir dersimizle beraberiz. Birbirlerini seven, birbirlerine inanan ve güvenen bir kardeşler topluluğu olarak bir araya gelmeyi bizlere nasip eden Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Peygamberlik zincirinin en son halkası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selamlar olsun. Sohbetimizin, dersimizin konusu tevhid ve adalet bütünlüğü. Kardeşlerim, din, İslam son tahlilde bireyde imanı, tevhidi ve ahlakı, toplumda ise adaleti hedeflemektedir. Zira her bir kul için esas sağlam bir tanrı, alem, insan, varlık tasavvuruna sahip olmaktır. Bu tasavvurların bütünü ise imanı oluşturacaktır. Bütün dinler ve felsefi akımlar bu sorulara bazı cevaplar vererek kendi nazariyetlerini oluşturmuşlardır. Bunlar insanın en kadim sorularıdır. Varlık nedir? Nasıl var olmuştur? Bu içerisinde bulunduğumuz alem nedir? Mahiyeti nedir? Ben neyim? Nasıl var oldum? Beni var eden kim? Varsa o nasıldır? İşte bu tür soruların cevaplarının tamamı imanı oluşturur. İslam dini bu soruların karşılıklarını tevhid inancıyla doldurmaktadır. Alemi var eden, seni, beni, tüm kainatı var eden O'dur Celle Celaluhu. O aşkın varlık diğer varlara benzemez. O aşkın varlık diğer varlara asla benzemez. Onun dengi, eşi, benzeri asla yoktur. Her şey ona muhtaç. O ise hiçbir şeye muhtaç değildir. İlahi hitaba kulak verelim hep beraber. Bismillah. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. De ki o Allah birdir, tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmadı ve doğrulmadı ve onun bir dengi olmadı, olamaz buyurmaktadır İhlas suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu. İşte bu sade takdim İslam'ın Tanrı tasavvurunun merkezinde bulunur. Biraz ayrıntıya girelim. Sözlük anlamı olarak tevhid, birlemek, tekleştirmek, bir şeyin tek olduğu hakkında hüküm vermek anlamlarına gelir.
Terim olarak ise Allah'ı zatında, sıfatlarında, isimlerinde ve fiillerinde tek kabul etmek, eşi ve benzeri olmadığına iman edip ibadet ile de onu Celle Celaluhu'yu birlemektir. Kur'an-ı Kerim neredeyse üçte biri tevhidden söz etmektedir. Bütün peygamberler de tevhid inancını ikame etsinler diye gönderilmişlerdir. Kur'an bütün peygamberlerin bu mücadeleyi verdiğini bizlere haber vermektedir. Başka bir açıdan ise tevhid, insanın düşünceden başlayarak günlük yaşayışındaki her tavrına kadar Allah'ın belirlediği sınırlara uyması, onların korunması için seferber olması ve Allah'ın ortaya koyduğu ölçüyü yani adaleti peygamberin uygulamasını örnek olarak hayata geçirmesidir. Tevhidi kabul eden insanın Allah'a şöyle söz vermiş olacaktır. Ben ancak senin emirlerine kayıtsız şartsız uyarım. Sana dayanır ve sana güvenirim. Cezalandıracak ve mükafatlandıracak ancak sensin. En güzel emir senin emirlerin ve en mükemmel kanun, nizam senin kanunlarındır. Senin emirlerini alaya alan, yalanlayan ve haddi aşanlara karşı koyacağım. Senin rızan için yaşayacağım, senin emrine uymayan hiçbir fikri ve hükmü benimsemeyeceğim der. Kardeşlerim, zira Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman satır aralarında bizlere dört şeyi söylediğini görürüz. Bunlardan birincisi iman edip Allahu Teala'yı bir bilin ve onu Rab olarak tanıyın. İkincisi Allah'tan korkun ve salih amel işleyin. Üçüncüsü malınızı ihtiyaç sahipleriyle paylaşın, infak edin buyurur. Dördüncüsü ise Allah düşmanlarına karşı tavır alın. Değerli kardeşlerim, tevhid inancı çerçevesinde İslam Allah'a dört özellik atfeder. Bu dört hususiyet ile kişi kul, muvahhid olur. Hak Teâlâ'yı gerçek Rab, ilah olarak görmüş olur. Bunlar nelerdir? Birincisi, Allah ibadet edilecek tek, yegane varlıktır. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Bismillah. Ve qadâ rabbuke ellâ ta'budû illâ iyyâh. Rabbin yalnız kendisine kulluk etmenizi emretti. İsra suresi. İkincisi, Allah yardım istenecek, kendisinden umulacak tek, yegane varlıktır. Zira kul olarak bize isteklerimizi verebilecek sadece O'dur Celle Celaluhu. Bununla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Bismillah, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz deriz. Fatiha suresinin 5. ayetinde.
Üçüncüsü nedir? Allah rızası gözetilecek tek yegane varlıktır. Kul sadece onun rızasını gözeten bir hayat yaşamalıdır. Kul şayet Allah'ın rızasını kazanırsa işte o zaman imtihanı kazanmış ve cenneti hak etmiştir. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Bismillah, İrci'i ila rabbike radiyeten merziyyeh fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Dön Rabbine, sen ondan razı, o senden razı olarak. Katıl sen de bana kullukla en büyük şerefe ulaşmış has kullarımın arasına ve gir cennetime. Ne büyük bir müjde. Fecr suresinde. Dördüncüsü, Allah hak ve adaleti tanzim edici ve kanun koyucudur kardeşlerim. Halik olan, mabut, malik olan Allah aynı zamanda hükümrandır. İnsana ilahi bir nizam olarak onun hayat şeklini belirleme gayretiyle din göndermiştir. Ve o insanı bundan din gününde hesaba çekeceğini haber vermiştir. Allah'ın hüküm sahibi olması ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de "Elâ lehul halku vel emr tebârekallahu rabbul âlemîn." Bilin ki yaratma da emir ve idare de mutlak manada ona, Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir, her buyruğu ve icraatı ne bereketler yüklüdür. Yine bu hususta Bismillah, inil hukmu illa lillah, emara alla ta'budu illa iyyah, zâliked dinul kayyim. Hüküm, hakimiyet yalnız Allah'ındır. O yalnız kendisine ibadet ve kulluk yapmanızı emretmiştir. İşte dosdoğru din budur buyurur Yusuf suresinde. İşte bu izah etmeye çalıştığımız tevhid, bireyde ve toplumda zuhur edecek olursa, bireyde ben idrakini, kulluk bilincini ve ahlakı, toplumda ise adaleti oluşturacaktır. Zira kulluk bilincindeki birey ve toplum, onun ilkelerine bağlı bir hayat sürme iradesi ortaya koyunca varılacak nokta elbette adalet olacaktır. Peki, hepimizin sürekli dilinde söylediği adalet nedir? Tanımı, manası, muhtevası, içeriği nedir? Sözlükte hakkaniyet, doğruluk ve müsavat gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise adalet bir işi yerli yerine, hakkı olan yere koymak. Bir şeyi yerli yerinde yapmak.
Hak sahibine hakkını vermek, hak ve hukuka uygunluk, doğru ve yerinde olmak anlamlarına gelir adalet. Hak edene hak ettiğini hak ettiği ölçüde, hakkın hükmü doğrultusunda vermektir adalet. Yine insan eşya ilişkilerini, insanların birbirleriyle olan münasebetlerini Allah'ın nizamına göre davranmaya adalet denir. Bu bir anlamda Allah'ın emrini emrettiği şekilde yerine getirmektir. Adalet zulmün ve haddi aşmanın zıttıdır. Kötülükten arınmış vicdanın ifrat ve tefritten uzak olarak itidal çizgisinde gördüğü her çeşit meşru şer'i hareket manasında da kullanılır. İmam Şafii rahmetullahi aleyh Er-Risale adlı kitabında adaleti Allah'ın emrine uygun şekilde amelde bulunmaktır diye tanımlamıştır. Allah'ın emrine uygun şekilde amelde bulunmaktır. Düzgün ve usulüne uygun olmayan şey zulüm iken bunun tersi adalet. Şaşırtmak, bozmak, yoldan çıkartmak, karartmak zulüm iken tersi adalettir. Kardeşlerim, adalet dengedir. İtidalden ve orta yoldan ayrılmamaktır adalet. Doğru bir işi dosdoğru, düzgün ve tam yapmaktır adalet. Adaletin zıttı olan zulüm ise bir şeyi veya bir hakkı kendi yerinden başka bir yere koymaktır. Yani hak edenin hakkını vermemek, haksıza hak etmediği bir şeyi vermektir. Allah'ın koyduğu sınırı haddi tecavüz etmek, tayin ettiği sınırın dışına taşmaktır. Terim olarak ise bir eşyayı veya olayı şer'i hükmünden başka bir şekilde değerlendirmeye zulüm denir. Bismillah, Kur'an-ı Kerim'de "Kul emara Rabbi bil qist" de ki Rabbim adaleti emretti. İnna Allaha yuhibbul muqsidin. Allah adalete uyanları sever. Kardeşlerim, bir yönetim ilkesi olarak ise adalet, iki kişi veya bireyle toplum arasındaki ilişkilerde ilahi yasalara uygun davranmak, haklıya hakkını tam olarak ödemek, suçluya cezasını vermede gevşeklik yapmamak demektir. Bismillah. لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. Andolsun biz elçilerimizi açık delillerle gönderdik ve onlarla beraber kitabı ve adalet ölçüsünü indirdik ki insanlar adaleti yerine getirsinler buyurmaktadır Rabbimiz. Tevhid ve adalet bütünlüğü hakkında son olarak şunları söylemek yerinde olacaktır.
Allah-u Teala'nın iki tür iradesi bulunmaktadır. Tekvini irade, teşrii irade. Hak Teala'nın tekvini iradesi yapma, yaratma ile ilgili anlamında olup bütün yaratıkları kapsamaktadır. Bu irade hangi şeye yönelik gerçekleşirse o şey derhal meydana gelir. Bismillah. İnnemâ kavlunâ li şeyin izâ aradnâhu en nekûle lehu kun feyekûn. Biz bir şeyin olmasını istediğimiz zaman ona sözümüzü sadece ol dememizdir. Hemen oluverir. Ayetinde belirtilen irade bu çeşit bir iradedir. Allah bu iradesiyle kainattaki her şeyi adaletiyle istediği şekilde yaratır. Zira onun isteği aynı zamanda adalettir. Rabbimizin isteğiyle yaratılır. Alemde var olan denge bu iradenin bir tecellisidir. Mahlukatın tamamı cemadat, nebatat, hayvanat, insanlar bir adil denge çerçevesinde yaratılmıştır. Örneğin herhangi bir yerde yılanlar öldürüldüğünde fareler çoğalmakta veya kurtlar çekildiği orayı yaban domuzları almaktadır. Doğal seleksiyon içerisinde Allah aslana yırtıcılık gücünü vermişse zebraya da aslandan daha hızlı koşma yetisini vermiştir Rabbimiz. Şayet aslan o yırtıcılıkla birlikte zebranın hızına da sahip olsaydı yeryüzünde zebra nesli tükenecekti. İşte bunların hepsi tekvini irade ile gerçekleşmekte ve kainatta sırrına erilmez bir adalet inşa olmaktadır Rabbimizin emriyle. Yani Allah bu bağlamdaki adaleti kendi uhdesine almıştır. Buraya müdahale edemiyoruz. Allah'ın iradesi çerçevesinde sırrına erilemez bazı adalet tecellileri de vardır. Örneğin Müslümanın vicdanında alma, mazlumun ahını çıkar aheste aheste yerini bulan telakki ve sırrının ifadesidir. Ve yine zalim yeryüzünde Allah'ın adaletidir. Allah onunla başkalarından intikam alır, sonra döner ondan da intikamını alır rivayetini de ifade edilen bu sırrın farklı bir şeklidir kardeşlerim. Benzeri manada Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Ve kezâlike nuvelli ba'da'z-zâlimîne ba'dan bimâ kânû yeksibûn. İşte biz kazanmakta oldukları günahlar sebebiyle zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmına musallat ederiz. En'am suresi 129'da buyuruyor Rabbimiz.
Kardeşlerim, Allah'ın teşri iradesine gelince bu irade türü yasama ile ilgili olan iradedir. Buna dini irade de denir. Yüce Allah'ın bir şeyi sevmesi ve ondan hoşnut olması, onu emretmesi demektir. Allah'ın bu manadaki bir irade ile bir şeyi dilemiş olması, o şeyin meydana gelmesini gerekli kılmaz. Zira Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Bismillah. Hutbelerimizin sonunda okuruz bunu sürekli. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emrediyor, irade ediyor. Ayetteki irade bu çeşit bir iradedir. İşte bu irade ile iyiyi, güzeli, doğruyu, faydalıyı, adaleti irade etmiş ama bunu oluşturmayı ise biz insanlara bırakmıştır. İşte insanın imtihanı buradadır. İyiyi kötüden, güzeli çirkinden, doğruyu yanlıştan, faydalıyı zararlıdan, adaleti zulümden ayıracak insanın işidir. İnsanın kendi isteğiyle, gayretiyledir. Yarın bitecek bu dünya ikliminde bunu yapabilen ile yapmayanın ayrımı için buradayız dostlar. Bu dünyadayız. Bunlar için, imtihan için buradayız. Rabbim bakacak. Bu kadar güç vermiş, irade vermiş, beden vermiş, nimet vermiş. Müslüman iyiyi kötüden ayıracak, güzeli çirkinden ayıracak, doğruyu yanlıştan ayıracak, faydalıyı zararlıdan ayıracak, adaleti zulümden ayıracak mümin. Ez cümle kardeşlerim, kainattaki adaleti Allah tekvini irade ile bizatihi kendisi tesis ederken, teşri iradesiyle insanlar arasındaki adaletin tesisini ise insana bırakmıştır. Kul olmak, onu Celle Celaluhu'yu birlemek yani muvahhid olmak ve onun sözü doğrultusunda adil olmaktır, adaletli olmaktır görevimiz. Hele de bugünlerde ne kadar da çok ihtiyacımız var tevhide, özellikle adalete. Ne mutlu tevhid ve adalet yolunda olanlara. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Adalet için, tevhid için, İslam için çalışan, çabalayan, gayret eden bütün kardeşlerimize selam olsun. Gecemiz hayırlı mübarek olsun. Bütün geçmişlerimizin ruhu için sohbetimizi dinleyen siz kardeşlerimizin ve ümmet-i Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha.